Sen artık borsanın alternatifsiz olmadığını, önemli ölçüde bir faiz oranı olduğunu, dolayısıyla, e, faizin, e, var olan şu anki faizin borsaya rakip olabileceğini düşünüyorsun.
Evet.
E, eğer yanlış ifade etmiyorsam. Ben hala borsanın, e, bu anlamda <coughs> diğer ürünlerden, özür dilerim, diğer ürünlerden daha, e, ön planda yer alacağını, alternatifsiz, e, gibi değil ama birkaç, e, perde daha önde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Estağfurullah.
Çünkü ne olursa olsun sonuçta faiz dediğin hikaye beklenen enflasyona, e, göre veriliyor. Fakat biz gerçekleşen enflasyon içerisinde yaşıyoruz ve beklenen enflasyonla gerçekleşen enflasyon arasında çok önemli bir, e, makas olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla, e, çoğu insanın orada verilen, e, faiz oranı yerine borsada kalmayı tercih edeceği, e, kanaatindeyim.
Doğru.
Sen biraz da kendi fikrini açar mısın?
Sen benim fikrimi zaten anlattın. Ee, dolayısıyla bir kere o ezberin bittiğini düşünüyorum. Yani o alternatifsizlik halinin borsa açısından bittiğini düşünüyorum. Ha, faiz bugün itibariyle net bir rakip midir? Yani bir şeyde <coughs> e, at başı e, koşar mı yatırımcı açısından? E, yatırımcının bakış açısına göre değişir bu. E, dolayısıyla ya şimdi tabii şunu da unutmamak lazım yine bu işlerde zaman Türkiye'de çok çabuk geçiyor ve unutuyoruz. Senin bugün beğenmediğin, yeterli bulmadığın kırk beş faiz bundan yaklaşık bir sene evvel on beşti mesela. Hem de enflasyonun seksen beş olduğu yerde. Yani eksi yetmişle başladığın yerde bugünkü şeye geldiğinde o negatifin iyice daraldığını görüyorsun. Beklenen enflasyona göre bakarsan eğer o enflasyon olacaksa orada da bir şey var. Burada e, dolayısıyla ben e, bir alternatifsizlik olduğunu düşünüyorum. İki, buraya tekrar bir, bu arada şeyi söyleyeyim. Yani e, ben hala borsada orta uzun vade yönü yukarı olduğunu düşünüyorum. Oralarda bir şey yok ama bu şu zaten haftada bir bir araya geldiğimizi söyleyeyim. Buralarda bir miktar bir zorlanma hali var. Şunu da kabul etmek lazım ki Denizli'de işte akşam yemekte konuştuğumuzda da yavaş yavaş büyüme tarafında bir takım sorunların çıkabileceğini, tekstil sektöründe mesela yavaş yavaş işten çıkartmaların konuşulduğunu, işte kur nedeniyle tekstilcinin yıllardır çok önemli bir fuar olan Münih fuarından Türk firmalarının sıfır şeyle, siparişle döndüklerini falan görüyoruz. Şimdi e, bu denklemde bir yanlışlık var. Yani denklemin yanlışlığı şu.
İç talep canlı, bunu kısmamız lazım. Haftalardır anlatıyorum ama izne bir de anlatayım. İç talep canlı, bunu kısmamız lazım. Bunu baskılamamız lazım. Ben kendim anlatmaya çalışayım. Zannediyorum bir elektrik sorunu var. Ee, yani iç talebi kısmak için faizi arttıralım. Dolayısıyla talebi şey tutalım, sınırlı tutalım. Peki, eyvallah. Ee, ama bunun yaratacağı şeyde e, büyüme üzerine bir baskı var. Bu baskıyı e, yani büyümenin bir kısmı törpülenecek burada. Peki bu törpülenmiş haliyle bunu yerine ne koyacağız? Dış taleple koymamız lazım. Yani ihracatla koymamız lazım. Ve geldiğimiz yerde bu kur seviyesiyle ihracatçının çok zorlandığını e, net biçimde görüyoruz. E, elbette burada tek parametre döviz kuru değil. Özellikle yine Denizli'de konuşuldu. Enerji fiyatlarındaki artışlar çok ciddi bir soruna e, şey oluyor, neden oluyor. E, ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer bunu kur üzerinden konuşacaksak ve döviz yukarı doğru gidecekse e, bunu da yaratacağı bir enflasyon baskısı var. O enflasyon baskısını da hükümet şey yapmak istemiyor. Kabullenmek istemiyor. Bunu almak istemiyor. Dolayısıyla buradaki denklemin e, şaşacağını düşünüyorum. Yani biraz borsanın e, önündeki önemli tıkanmalardan bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, hem belli bir doyum noktasına gelmiş, işte sekiz bin dört yüz ya da üç dolarlar seviyesi. İyi de bir performans ortaya koymuş. Gerek T L bazında gerek dolar bazında. Hatta geçen yıldan yüzde iki yüzlük bir getiriyle gelmiş bir piyasa var burada. Şimdi e, üstüne önümüzdeki döneme ilişkin e, jeopolitik riskler, e, dünya ekonomisindeki yaşananlar, yani Amerika'daki faizler, mesela Amerika'da aynı sorun var. Yüzde beşlere dayanmış durumda neredeyse tahvil faizleri, hatta iki yıllık tahviller. E, böyle olunca büyüme konusundaki beklentilerin de bir miktar törpülenmiş olmasını yarattığı bir şey var. E, ne derler ona? Bir sorun var artık. E, bundan sonrası yatırımcının e, kendi tercihi.